Yine akşam, yine hüzün, acı hüsran, dert keder. Yine akşam, yine hüzün, acı hüsran, dert keder. Bu akşam da ben yine derbeder mi, derbeder. Bu akşam da ben yine derbeder mi, derbeder. Ne yapalım ki artık böyle, senden sonra ömrüm çile. Ne yapalım ki artık böyle, senden sonra ömrüm çile. Sevmeden, sevemeden geçiyor ah günler böyle. Sevmeden, sevemeden geçiyor ah günler böyle. Yine akşam, yine hüzün, acı hüsran, dert keder. Yine akşam, yine hüzün, acı hüsran, dert keder. Bu akşam da ben yine, yine aynı meyhanede. Bu akşam da ben yine, yine aynı meyhanede. Ne yapalım ki artık böyle, senden sonra ömrüm çile. Ne yapalım ki artık böyle, senden sonra ömrüm çile. Rakı peynir, dert keder, geçiyor ah günler böyle. Rakı peynir, dert keder, geçiyor ah günler böyle. Sevmeden, sevemeden geçiyor ah günler böyle. Sevmeden, sevemeden geçiyor ah günler böyle.